Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerim. Rengarenk YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız ve herkesten önce siz görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımızı like edip bildirim butonunu açmayı unutmayın. O zaman geçelim videomuza arkadaşlar. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Sizler için Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un aşk dolu çok güzel ışıl ışıl fotolarını topladım. Umarım beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.